Allah rahmet eylesin gencimize. Mekanı cennet olsun inşallah. Sizlere sabırlar ihsan eylesin. Olmasını istemediğimiz şeyler. Fakat tabi sizin beyanınızdan anladığımız kadarıyla ezan-ı Muhammediye böyle e, saygı göstermek, ezan-ı Muhammediye saygısızlığı önlemek için uyarıda bulunmuş olması, e, onun hakikaten inançlı, hatta abdestli gittiği gibi bir şey de var benim içerimde. Yani abdestini almış çıkmış. Bunlar bizim bir nebzede olsa yüreğimize su serpiyor. Çocuğumuzun ölmesine sebep olanlar da Allah onları da ıslah etsin. Ee, devletimiz hukuk ne gerektiriyorsa, adalet neyi gerektiriyorsa inşallah ona göre en kısa zamanda cezalarını verir. Yani biz hepimiz bu noktada e, adalete güveniyoruz. E, hukuk sistemi ülkemizde çalışıyor. İnşallah cezalarını, e, hak ettikleri cezalarını alırlar ve bu da ibret olur. Bütün milletimize, bütün gençlere ibret olur. E, bu açıdan bundan sonra bizim yapacağımız hukuku takip etmek, suçluların hak ettikleri cezaları alması için gerekli e, takibatı, çalışmaları yapmak. Bir de inşallah şehittir. Kardeşimizin mekanının cennet olması, makamının âli olması için dua etmektir. Ee, biz şehit olduğunu düşünüyoruz ve şehitlik ayeti de burada hemen Bakara suresinin yüz elli dördüncü ayeti. Cenab-ı Hak kendisine rahmet eylesin. Bu Kur'an'ı okuduğunuz sürece onun ruhuna e, inşallah Cenab-ı Hak sevap yazsın, amel defterine sevap yazsın diyoruz.